Tasavvuf edebiyatı temsilcilerinin eserlerinde olduğu gibi Ahmet Yesevi hikmetlerinde de aşk meselesi, aşık ve maşuk ilişkileri en önemli konulardandır. Yesevi hikmetlerinde aşkın ana konu olarak alınmasının baş sebebi alemin sevgiden dolayı, muhabbetten dolayı yaratıldığı, sevginin gücüyle dünyanın abat olmasıdır. Zira beşerin hayatındaki tüm güzelliklerin kaynağı da muhabbettir. Ama insan hayatının ana kaynağı olan bu sevgiye, muhabbete erişmek, ermek kolay iş değildir elbette. Bunu Ahmet Yesevi de hikmetlerinde tekrar tekrar beyan etmektedir. Aşıklık ulug' davo qilsang buni, mehnat birla sinar ermish Mavlom seni. Gerçekten de aşk yoluna girmek kolay değildir. Çünkü aşıklık herkesin kârı değil. O sadece ciğer sahiplerin işidir. Ahmet Yesevi diyor ki, aşıklık çok büyük bir iddiadır eğer yapabiliyorsan bunu. Mevlam seni çok imtihanlarla sınayacaktır. Dayanabilir misin demektedir Ahmet Yesevi. Yesevi aşk hikmetlerinde daha çok muhabbet ehline dikkat etmektedir. Muhabbet ehli aşıkların hattı hareketleri, davranışlarını olumlu değerlendirmektedir. Muhabbatni şavqi birla jon bermasa, zoye kechar umri ani yolg'oni yo'q. Boshing ketar bu yo'llarda hozir bo'lg'ul, ishq yo'lida o'lmas burun zinhor o'lg'ul. Eğer aşkın, muhabbetin, sevginin şevkiyle diyor can vermezsen bu dünyada ömrün zayi gider. Yalancı, yalan bir dünya yaşamış olursun. Bu yollarda, yani aşk yolunda hazır ol, başın bile gider bu yolda. Bu yolda, aşk yolunda hazır ol. Hatta başın, canın bile gidebilir. Aşk yolunda ölmeden önce öl demektedir Ahmet Yesevi.
Gönlü aşkla dolu olan aşıklardan bahsederken Ahmet Yesevi gönlünde aşk ateşi olmayan kalpsiz, gönülsüz kimseleri eleştirmektedir. Manevi kemalat seferine yol alan aşık saliklere bu gibi aşksız kimselerden uzak olmayı söylemektedir. Nafsni tepib dargohiga loyiq bo'lg'il, ishqsizlarni ham joni yo'q, iymoni yo'q. Dardsiz odam odam emas, buni anglang. Ishqsiz odam hayvon jinsi, buni tinglang. Ko'nglingizda ishq bo'lmasa manga yig'lang. Giryonlarga xos ishqimni ato qildim. Nefsini tep, nefsine karşı çık ve Rabbinin, sevgilinin dergahına layık ol. Çünkü aşksızların canı yok hem de imanı yok. Dertsiz kimse gerçek insan değildir. Bunu anlayınız artık. Aşksız insan hayvan cinsi, yani sadece yaratılmıştır. Onda bir aşk, dert yoktur. Bunu da dinleyin. Gönlünüzde aşk olmazsa bana ağlayın. Ben ağlayanlara has, özel aşkımı ata ederim. Yani bağışlarım demektedir Ahmet Yesevi. Aşk meselesinin Yesevilikteki yerini yine de daha da net görmek, bilmek ve onun manasını anlamak için Hazini'nin eserine başvurmamız gerekiyor. Çünkü Yesevilik ekolünün bu temsilcisi sevginin, aşkın Yesevilikteki yerini hem nazımda hem nesirde geniş bir şekilde açıklamıştır. Hazini nitekim hocası Ahmet Yesevi'nin fikirlerinden istinaden ilham alarak muhabbet konusunu şöyle tarif etmektedir. Nedir imanı din, işkı mavaddat? Tilesen dinu İslamning muhabbat. Muhabbat partavi şemsi yakindur. Mavaddat xavari gardunu dindur.
Hazini diyor ki aşk ve dostluk, ünsiyet bu gerçek İslam'dır, gerçek imandır. Eğer din-i İslam'ı diliyorsan sen muhabbeti öğren, muhabbet ehli ol. Muhabbet yakin olan güneşin feyzidir, ziyasıdır.
Divan-ı Hikmet'ten.